Şimdi İstanbul'dan ilginç bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. Cep telefonuyla konuşan adam asma kattan düştü ama hiç istifini bozmadı. Hiçbir şey olmamış gibi telefonla konuşmaya devam etti.
Her şey bir anda oldu. Asma kattan düştü, telefon konuşmasını sürdürdü. İstanbul Kağıthane'de lastik ustası Sadık Tunç arkadaşının dükkanına geldi.
Arkadaş benden lastik istemişti. Ben dükkanda olmadığımdan dolayı lastiğin yerini söyledim.
Tunç asma kata çıkarak lastikleri aramaya başladı.
Yukarı çıktıktan sonra beni aradı.
Bir yandan da arkadaşıyla telefonda konuşmaya devam etti.
Evet, arkadaşı arıyordum lastiğin yerini öğrenmek için ama telefon elimde kaldı. Görüşme yapamadım.
Ancak asma katın zeminindeki tahta kırıldı. Tunç kendini bir anda alt katta buldu.
Arkadaş sağ olsun çok sağlam yapmış yukarıyı. Bizi alaşağı etti.
Ne olduğunu anlayamayan adam düşerken bile telefonda konuşmaya devam etti.
<laughs> Allah'tan bir yerimize bir şey olmadı.
Tarif ederken tam buradan düştü ve düşerken benimle görüşüyordu ve düştükten sonra hala devam etti görüşmeye.
Aşağıdayken tekrar telefon açıktı. Telefonla görüşmeme devam ettim.
Sadık Tunç şans eseri yara almazken o anlar güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı.
Kamera kayıtlarına baktığımda zaten olay koptu yani. <laughs> İster istemez istemsizce gülmeye başladık.